Bebekte bir problem bulunmuş. O yüzden hastamız gönderilmiş. Bulunan problem de mesanenin karın ön duvarından dışarıya doğru çıkmış olduğu düşünülmüş ki gerçekten biz de ultrasonografik olarak onu doğruladık. Karın ön duvarında bir defektimiz var. Mesanenin ve bir kısım bağırsak yapısının oradan dışarıya doğru çıktığını tespit ettik. O yüzden şimdi öncelikle bir kromozomal sorunla eşlik eden bir durum mudur diye bir amniosentez işlemi yapıyoruz. Amniosentez işlemi annenin ve bütün annelerin ne yazık ki ürktüğü bir işlem ama iğne girdi. Bak işlem bitiyor. Hiç sesin bile çıkmadı. İyisin değil mi?
İyiyim.
Gözleriyle bizi destekledi, onayladı. Bu işlem sırasında yaklaşık 20 cc sıvı alıyoruz. Bu sıvının içerisinde bebeğin hücreleri var. Bu hücrelerin incelenmesinden biz tanıya gideceğiz bebeğin kromozomları ile ilgili ve daha sonra bu sıvı ve içindeki hücreleri saklayarak da istersek başka ek tetkikler de yapabiliriz. Bebek için bir materyal bu. Herhangi bir hasta çocuk gibi düşüneceksiniz yani veya çocuğumuzu işte 3 yaşında 2 yaşında doktora getirdik, bir tetkik istedi, yaptırdık. Bu da aynı aslında bakacak olursak. Bebeğimizden tetkik yapıyoruz şu anda. Ama işlem tabii anne karnının üzerinden girilerek yapıldığı için ürkütücü oluyor ama sıvı alma işlemimiz bitti. Şimdi bu işlemi bu aldığımız sıvıyı incelemek üzere genetik laboratuvarına göndereceğiz. Sonuçlarımızı da sizinle tek tek paylaşacağız ve bebeğimizi takip etmeye devam edeceğiz.